Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. KuCoin yeni başlatmış olduğu etkinlikten bahsetmek istiyorum sizlere. Sevgili arkadaşlar, KuCoin iki yüz elli bin dolar değerinde Bitcoin dağıtacak. Yani şu anki değeriyle sekiz nokta iki Bitcoin dağıtmış olacak arkadaşlar. Etkinliğe katılmak çok kolay ve basit olacak. Videoya geçmeden önce arkadaşlar aşağıdaki abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Sevgili arkadaşlar, KuCoin sadece yeni kullanıcılar için coin hazinesi karnavalı düzenliyor. iki yüz elli bin dolar değerinde ve yeni katılacak arkadaşların buradan kazanma şansı yüksek arkadaşlar. Çünkü KuCoin o kadar çok etkinlik düzenledi ki birçok arkadaşımız zaten KuCoin'in üyeliğini gerçekleştirmedi ve piyasada gerçekten sadece yeni girenler dışında KuCoin'e üye olan kişi sayısı çok az kaldı arkadaşlar. Peki bu KuCoin etkinliğine katılmanız için ne yapmanız gerekiyor? Hemen arkadaşlar etkinlik süresinden bahsedecek olursak beşinci ayın on altısı sekizde başladı. beşinci ayın otuzu sekiz U T C bitiyor yani. Bugün saat on birde başladı arkadaşlar. beşinci ayın otuzunda bitmiş olacak. Etkinlik sırasında KuCoin'e kaydolan ve yatırma alma şartlarını sağlayan yeni kullanıcılara verilecek. Ödül havuzuna bakalım. Birinci arkadaşlar yüz bin Bitcoin. İkinci arkadaşlar bin kişiye yüz Bitcoin değerinde Bitcoin verilecek. yüz dolar değerinde Bitcoin verilecek. Ve üçüncüye şanslı çekiliş biletlerine de elli bin dolarlık Bitcoin eşit olarak dağıtılacak arkadaşlar. Peki yapmanız gereken ne? Arkadaşlar yapmanız gereken videonun açıklama kısmındaki KuCoin referans linkine tıklamanız olacak. Mutlaka arkadaşlar aşağıdaki linke tıklayın. Yoksa bakın bu etkinliğe katılınca geçersiz sayılacaksınız. Çünkü bu bir referans kampanyası etkinliği sevgili arkadaşlar. Etkinlik sırasında KuCoin'e kaydoldunuz. Daha sonra arkadaşlar KuCoin'de K Y C işleminizi yapacaksınız. K Y C işlemleri zaten bütün borsalarda aynı. KuCoin'de de aynı şekilde yapacaksınız. Yine KuCoin arkadaşlar yüz bir, yüz iki, yüz üç dolarlık bir para göndereceksiniz arkadaşlar. Daha sonra bu KuCoin'e bu parayı gönderdikten sonra sevgili arkadaşlar ne yapacaksınız? Bu yatırdığınız parayla yüz dolara, yani yatırdığınız yüz iki yüz üç dolarla bir kere alım ve satım yapacaksınız ve bir bilet almaya hak kazanacaksınız arkadaşlar. Ve her kullanıcı en fazla beş bilet sahibi olabilecek. Bu biletlere çıkacak arkadaşlar bu ödüller. Bilginiz olsun. Peki kurallar ne? Hemen bakalım. Arkadaşlar Ocak birden beşinci ayın otuzuna kadar KuCoin'e kaydolmuş kullanıcılar eğer ki herhangi bir yatırım ve satın alma işlemi yapmadıysa onlar da katılabiliyor bu etkinliğe. Yani siz de bundan bir ay önce KuCoin bir etkinliğine E, katılmak için referans linkine üye oldunuz. Fakat herhangi bir yatırım ya da çekim işlemi gerçekleştirmediniz. Sizler de katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama e, yine üyelik linkiyle arkadaşlar henüz hiç üye olmadıysanız sizler de direkt katılabiliyorsunuz zaten. Sadece KuCoin'deki blok zincirler aracılığıyla yapılan para yatırma satın alma işlemleri geçerlidir. Hesap içi transfer veya kırmızı zarflar yoluyla yapılan yatırmalar sayılmaz. Yani sizler başka bir borsadan buraya bir para göndereceksiniz. Her kullanıcı en fazla beş şanslı çekiliş bileti kazanabilir diyor. Tek bir emir ile yüz U S D T spot işlem hacmine ulaşan kullanıcılar beş bilete kadar arkadaşlar çekiliş hakkı kazanabiliyorlar. Yani arkadaşlar yüz dolarlık bir kere al sat yaptınız. Ne yaptınız? Bir bilet kazandınız. Yine bunun devamında en fazla beş bilet kazanabiliyorsunuz. Etkinliği paylaş butonuna tıklanarak oluşturulan bağlantı üzerinden yönlendiren ilişkisi hemen geçerli olacaktır. Yani arkadaşlar bu etkinliği paylaş butonu var. Bu etkinliği paylaş butonuyla paylaşırsanız sizler de etkinliği arkadaşınızı davet etmiş olacaksınız. Kazananlar etkinlik bittikten sonra e-posta yoluyla bilgilendirilecek ve yedi üç günü içinde arkadaşlar KuCoin hesaplarına yatırılacak diyor. E-posta alınmadıysa özür, ödül kazanılmadığı anlamına geliyor. KuCoin işlemde hile olarak kabul etme ve kullanıcıları diskalifiye etme hakkına sahiptir diyor. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Şimdi yapmanız gereken neymiş? Videonun açıklama kısmındaki etkinliği paylaş linkiyle üyeliğinizi gerçekleştiriyorsunuz. K C yapıyorsunuz. Buraya yüz iki yüz üç dolarlık bir yatırım yapıyorsunuz. Daha sonra yüz U S D T'ye tek bir emirle yüz dolarlık yüz bir dolarlık alım satım işlemi gerçekleştirdikçe en fazla beş bilet kazanıyorsunuz ve bununla arkadaşlar bu KuCoin Coin hazinesi kanalına katılmış oluyorsunuz. İnşallah arkadaşlar bizim grubumuzdan herkese çıkar ve güzel paralar kazanırsınız. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.